Bu derste irradiance map'i anlatmaya devam edeceğim. Bu işlem için bir tane test sahnem var, bir tane Vray ışık var tavanda ve birkaç nesne var. Bunlar üzerine çeşitli materyaller atılmış. Şu anda render setup'ı açıp da buradan irradiance map'i Global Illumination'dan ilk birinci ışık hesaplamayı irradiance map, ikinci ışık hesaplamayı Light Tech olarak ayarlıyorum. Ve en temel seviyede bir render alıyorum. Bu arada bir uyarı var. V-Ray dosyasını burada kaydetmiştik. Frame buffer'dan hatırlarsanız. Bunu kapatalım ve render çözünürlüğünü de düşürelim. Override materyal özelliği vardı. Onu kapatalım ve render alalım. Render aldığımızda sahneyi az sonra net olarak göreceğiz. Buradaki işlemlerin aşama aşama gerçekleştiğini fark etmişsinizdir ve bu aşamaların rendering penceresinde anlatıldığını göreceksiniz. Bu tür değerleri takip ettiğinizde bunlar süre ve geçen süreyi yazıyor burada. Oluşan sonuç şu anda ortada. Yani V-Ray materyallerle tanımlayıp attığım hazır bir sahne bu. Test sahnesi. Alt kısımda render süresi, render ile ilgili bilgiler, render dosyasının ismi gibi çok bilgiler içeriyor. Bu tarafta render çözünürlüğü, render piksel oranı ve vesaire gibi değerler var, bilgiler var. Şimdi render'ımızı aldık. Render işlemini tamamladık. İşte bir küre üzerinde krom materyali gibi bir etki var. Altta cilalı ahşap malzememiz var. Yanlarda işte farklı renklerde hazır materyal var. Bunları aldık. Şimdi V-Ray'in bu aydınlatmasında Irradiance Map'in nasıl çalıştığını bunun üzerinden bir görelim. Arka planda nasıl çalışıyormuş onu net olarak görelim. GUI tabına geliyorum ve buradan Irradiance Map'i arkadaşlar burada Primary Engine kısmında seçtikten sonra alt kısımda Irradiance Map diye bir parametre açılacak. Bu Irradiance Map'te check ettiğiniz anda alt kısımda bunun alt parametreleri açılıyor. Ve Advanced gelişmiş moddan buradan Expert moda geçelim. Basic modda çok temel bazı şeyler göreceksiniz. Burada Current Preset'ta hazır ayarları kullanmak suretiyle Very Low'dan tutun işte High yani en üst render kalitesine kadar ayarlar var. Bunları seçerek render'ı alabiliyorsunuz. Buna göre de render süresi ortaya çıkıyor.
Tabii bizim amacımız şu. Öncelikle bir test render almak. Test render'dan sonra gerekli problemleri giderdikten sonra final render almak. Her zaman süreç bu şekilde gelişir. Bu nedenle buradaki ayarları konusunda biraz bilgi sahibi olmamızda fayda var. Basic butonuna tıklıyorum. Tekrar Advanced ve Expert moduna geçtim. Şimdi burada aydınlatmayı nasıl yaptığını bir görelim. Aydınlatmanın nasıl gerçekleştiğini görmek için buradaki Show Samples ikonunu check ediyorum. Ve bu şekilde kullandığı aydınlatma noktalarını göreceğim. V-Ray tabına geçiyorum. Buradan da Override Material'i check edeyim. Çünkü bu şekilde render hesaplaması daha gerçekleşecektir, daha hızlı olacaktır. Buradan boş bir slottan bir tane materyali buraya atıyorum. Rengini de biraz açık hale getirelim. Ve şimdi bir render alalım arkadaşlar. Render aldığımızda duvar üzerinde çeşitli noktaları göreceksiniz. Beyaz noktalar. İşte bu noktalar samples denilen V-Ray'in aydınlatma, V-Ray'in irradiance map ışık simülasyonunu kullandığı aydınlatma noktaları. Dikkat ederseniz burada yekpare dağıtmış gibi görünüyor ama köşelere biraz daha yoğun bir şekilde birleşim noktalarına daha fazla bir ışık noktası atamış. Yine alt kısımlarda nesnenin birleşim noktalarına çok daha fazla sayıda ışık noktası var. Render ayarlarımızı düşürdükçe bu noktacıkların değiştiğini göreceksiniz. Mesela very low yapalım. Az önceki sahneyi geri getireyim. Gördüğünüz üzere şu anda bu sayıda bir ışık tabımız var. Buradan resmi alıp bir kenara koyalım. Tekrar ayarları değiştirdikten sonra bir daha render alalım. Az önce low değerinde render aldığımızda ortaya çıkan samples sayısı ile very low arasında çok ciddi bir fark var. Dikkat ederseniz. Yani bu şunu gösteriyor arkadaşlar. Render ayarlarınız arttıkça irradiance map noktacık sayısını arttırıyor. Samples denilen aydınlatma noktası sayısını arttırıyor ve bu şekilde daha kaliteli render ortaya çıkarıyor. Bunu kapatayım. Tekrar diğer Detaylara bahsedelim. Mesela Use Camera Path seçeneğini check ederseniz bu animasyonda kullanılan bir seçenek. Show Direct Light ışık kaynağının görünmesini sağlamak gibi bir işlem içeriyor. Detailed Enhancement buradaki detayları, nesnelere ait detayların daha net olarak görmesini sağlıyor. Tabi render süresini arttırıyor. Buna bağlı olarak eğer detaylarınız önemliyse render işleminde bunu check etmeniz gerekecek. Başka da bakalım. Evet. Burada current Pas'ın altında min rate ve max rate olmak üzere iki tane parametre var. Biz bu render ayarlarını arttırdıkça bu min rate ve max rate gördüğünüz üzere değişiyor. Min rate ile max rate arasındaki bu eksi değerler düşük oldukça test render'ın daha hızlı olmasını sağlıyor veyahut da render işleminizin. Ancak bu min rate max rate değeri arttıkça gördüğünüz üzere buna paralel olarak render süresi de artacaktır. Test render işlemlerinde bir diğer detay ise intersampling değerini burada 50 ve benzeri yapabilirsiniz. En son final render'da bunu 20 veyahut da 25 yapabilirsiniz. Yine kendinize özel herhangi bir ayar yapmak istiyorsanız, yani bu hazır ayarların dışında herhangi bir ayar yapmak istiyorsanız Current Pass kısmından Custom seçeneğini kullanarak istediğiniz şekilde render ayarlarınızı değiştirebilirsiniz. Bu değerleri Color Threshold ve Normal Threshold değerlerini Normal Threshold eğri yüzeylerde veyahut da eğimli yüzeylerde daha net olmasını sağlıyor. Bu değerler düştükçe, arttıkça bunu daha önemsiz hale getiriyor. Yine Color Threshold daha net görüntünün oluşmasını sağlıyor. Bu değerlere mümkün olduğunca dokunmayın. Ancak dokunduğunuzda da render'ın değişeceğini göreceksiniz. Mesela bunu 0.6 yaptık. Bakalım. 0.6 yapınca buradaki birleşim noktalarına özellikle dikkat edin. Bakın. Normal threshold'da bu değeri arttırdığımızda bu birleşim noktalarına inanılmaz bir şekilde sample sayısı arttı. Ve bu şekilde özellikle gölgede kalan, karanlıkta kalan veya birleşim yerlerine daha çok önem vererek bunları daha iyi bir şekilde aydınlanmasını ve render alınmasını sağlıyor. Normal threshold'un böyle bir işlevi var. Burada net olarak gözlemlediniz. Distance threshold ise nesnelerin birbirine uzaklığına bağlı olarak işte buradaki noktacık sayısını ayarlıyor. Dolayısıyla bunu çok müdahale etmenize gerek yok. Bunu tekrar low yapayım. Low yaptığımızda görüyorsunuz normal threshold değerini, high yaptığımızdaki hali.
Özetle arkadaşlar, irradiance map'in çalışma şekli bu. Buradaki ayarları ayrıca tabi bunları kaydedebilirsiniz. Yani irradiance map'in ayarlarını kaydedebilirsiniz. Diğer bölümlerde anlattığımız gibi Auto Save seçeneğini check ederek ve oradaki butona tıklayarak istediğiniz herhangi bir konuma kaydederek render işlemini tekrar hesaplamasını engelleyebilirsiniz. Çok da kullanışlı olmayabiliyor bazı durumlarda. Eğer çok büyük projelerde çalışıyorsanız, ayarlarınızı saklamak gerekiyorsa bu işlemi kullanabilirsiniz.